Okul hayatımdan beri bu pazartesi günlerini hiç sevmem zaten. Sen doğru analiz yaptığından emin misin?
Ben değil. Cem'le Elif yaptı analizi.
Abi pazartesi günü hafta başı olmasına rağmen çok organizasyon var. Galeriler, konserler, maçlar. Ama resmi ve önemli bir toplantı gözükmüyor.
Peki, anladım.
Hoş geldin Yıldırım.
Hoş bulduk başkanım.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Merhaba çocuklar. Geçelim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba başkanım.
Tanıştırayım. Yıldırım Bozok. Korkut Ali Türkoğlu. Cem Kaleli. Bir arkadaşımız daha aramızda olacaktı Ferhat ama yakında baba oluyor. Onun için birkaç gün izinli.
Ezgi Sancaklı.
Yusuf Çetin.
Kemal efendim, Yörükoğlu.
Evet. Tanıştığınıza göre bundan sonrası sizde. Yıldırım. Yıldırım, detayları görüşürüz. Yakında bir büyük toplantı olacak. Sana haber verirler. Senin de orada olmanı istiyorum. Yıldırım, senden Sipahi'yi tekrar kurmanı istiyorum. Buradaki çocukların senin gibi bir lidere ihtiyacı var. Benim de senin eskiden kurduğun o güçlü sipahiye.
Tamam başkan.
Sağ ol. Ayağınıza taş değmesin.
Sağ olun başkanım.
Sağ olun başkanım.
Eyvallah başkanım.
Bombalar patladıktan sonra döviz bozmak gerek. Bitcoin ve Ethereum dışında yüklü miktar altcoin almak lazım. Böylece çok dikkat çekmeyeceğiz.
O zaman ne zaman bomba patlayacak?
Bizim hazırlıklar tamamlandı. Sonra Zabka'yı arayacağız. O bize haber verecek.
Uzun konuşmayı sevmem. Başaracaksınız. Söyleyeceklerim bu kadar kısa ve derin. Önce ekip olmayı başaracağız, sonra da her şeyi. Biliyorsunuz, başarmak çaba ve azim gerektirir. Azimse irade. Ben bunun olacağından eminim. Yalnız Haptor Bin Said öyle sıradan alelade bir terörist değil. Belki de gördüğünüz en zeki adamlardan biri. Plansız hiçbir şey yapmaz. Ben bu adamı daha önce buldum ve öldürdüm. Ama ölmemiş, yaşıyor. O zaman şimdi hep birlikte bulacağız. Türkoğlu ve Cem zaten birbirlerini tanıyorlar. Ezgi, Kemal, Yusuf siz de operasyondaydınız. Siz de birbirinizi tanıyorsunuz. Bir de Ferhat var. Bu kadarız. Bir takım olarak, bir ekip olarak çok iyi çalışacağız. Birbiriniz hakkında ne kadar az şey bilirseniz o kadar iyi. Hepimizin güvenliği adına. Evet. Şimdi neler var elinizde söyleyin bakalım.
Irak'tan getirdiğimiz Hasan Kalbi, Haptor'la ilgili bütün isimleri bize verdi. Ama ne kadarın doğru olup olmadığını biz daha teyit edemedik tabii. Türkiye ve yurt dışı bağlantılarını araştırıyoruz.
Analist arkadaşımız Elif de Korkut Ali'nin getirdiği telefon üzerinde bazı çalışmalar yaptı. Yurt dışından yüklü miktarda para girişleri alan bazı banka hesaplarına eriştik. Gelen para hesapta öylece duruyor, kullanılmıyor.
Çünkü uzun süre işlem yapılmamış. Yani hesap öyle hesap.
Aynen öyle. Yani hesap isimlerini araştırdık. Bir suç kaydı yok, ticari bir kayıt da yok. Hatta çoğu çalışmayan işsiz, bazıları da üniversite öğrencileri.
İhtiyacı olan öğrenciler hesaplarını kiralıyor. Yani tabii ki bu yasal bir şey değil ama böyle bir şey olabilir mi?
Olabilir.
Peki Cem, sen bunların bir terör planından bahsediyordun. Neydi o?
Pazartesi günü büyük bir olay planlıyorlar abi. Şimdilik o kadar biliyoruz.
Pazartesi.
Hasan Kalbi de büyük bir şey planladıklarını ve patlayıcı malzeme topladıklarını söylemişti bize.
İstanbul'da bir şey planlıyorlar. Patlayıcı topluyorlar. Katliam peşindeler.
Buyurun.
Efendim Elif Yıldız ben. Başkan tarafından toplantı olduğu bilgisi verildi. Onun için geldim.
Gel Elif, hoş geldin.
Bir bilgisayar kurdu daha iyi anlaşırsın.
Susar mısın?
Elif, biz de şimdi senin bu hazırladığın dosyalarla ilgili çalışıyorduk.
Hemen çıkarayım. Teşekkürler. Bir saldırı gerçekleşecek. Cem Kaleli'ye iletmiştim.
Cem benim.
Merhaba.
Merhaba.